Sene 62, 61, 62'de 2 sene İzmir'e Diyanet'ten vazifeli olarak gittim muhterem Müslümanlar. Ramazan'da birer ay vaaz ettim. Kirizman diye bir mevki var İzmir'in. Orada bir pazar. Dersten evvel şöyle bir çay içildi. Bir delikanlı, 18 yaşlarında falan bir delikanlı baktım, sohbet esnasında ağlıyor. Evladım niye ağlıyorsun dedim. Hocam dedi, 18 yaşındayım. Vallahi bizim evde 18 senedir benim yanımda daha İslam kelimesi konuşulmadı dedi. Avukat Ömer Bey, oğlu İlhan aynı okula mektebe gidiyorlar. İlhan kardeşim beni sohbetinize, vaazlarınıza getirdi. Dinimin İslam, ben de Müslüman olduğumu derslerinizden, vaazlarınızdan öğrendim hocam dedi. Onun için şu sohbette gönlüm coştu da ağladım. Beni hoş tutun diye böyle konuştu. Tebliğde bunları konuşmaya mecburum ve sesleniyorum. Milletin ve memleketin nesline sahip çıkınız. Bu yavrulara ahlak veriniz, şahsiyet veriniz, karakter veriniz. Bu yavrulara eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi belletiniz, öğretiniz, talim ediniz, telkin ediniz.